İkinci nükte-i belagat, Kur'an beşerin nazarını sanat-ı ilahiyenin mensucatını açar gösterir. Sonra fezlekede o mensucatı esma içinde tay eder veyahut akla havale eder. Birincinin misallerinden mesela قُلْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمَعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللّٰهُ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ فَذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمُ الْحَقِّ. İşte başta der, sema ve zemini rızkınıza iki hazine gibi müheyya edip oradan yağmuru, buradan hububatı çıkaran kimdir? Allah'tan başka koca sema ve zemini iki muti hazinedar hükmüne kimse getirebilir mi? Öyleyse şükür ona münhasırdır. İkinci fıkrada der ki, sizin azalarınız içinde en kıymettar göz ve kulaklarınızın maliki kimdir? Hangi tezgah ve dükkandan aldınız? Bu latif kıymettar göz ve kulağı verecek ancak Rabbinizdir. Sizi icat edip terbiye eden de O'dur ki bunları size vermiştir. Öyleyse yalnız Rab O'dur, mabut da O olabilir. Üçüncü fıkrada der, ölmüş yeri ihya edip yüz binler ölmüş taifeleri ihya eden kimdir? Hak'tan başka ve bütün kainatın halıkından başka şu işi kim yapabilir? Elbette O yapar, O ihya eder. Madem haktır, hukuku zayi etmeyecektir. Sizi bir mahkeme-i kübraya gönderecektir. Yeri ihya ettiği gibi sizi de ihya edecektir. Dördüncü fıkrada der, bu azim kainatı bir saray gibi, bir şehir gibi kemal-i intizamla idare edip tedbirini gören Allah'tan başka kim olabilir? Madem Allah'tan başka olamaz, koca kainatın bütün ecramıyla gayet kolay idare eden kudret, o derece kusursuz nihayetsizdir ki, hiçbir şerik ve iştirake ve muavenet ve yardıma ihtiyacı olamaz. Koca kainatı idare eden küçük mahlukatı başka ellere bırakmaz. Demek ister istemez Allah diyeceksiniz. İşte birinci ve dördüncü fıkra Allah der, ikinci fıkra Rab der, üçüncü fıkra El-Hak der. Ve fezalikumullahu rabbukumul hak ne kadar mucizane düştüğünü anla. İşte Cenab-ı Hakk'ın azim tasarrufatını, kudretinin mühim mensucatını zikreder. Sonra da o azim asarın mensucatının destgahı fezalikumullahu rabbukumul hak yani Hak, Rab, Allah isimlerini zikretmekle o tasarrufat-ı azimenin menbaını gösterir. İkinci misallerinden inne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri vel fulkilleti tecri fil bahri bima yenfa'un nâse ve mâ enzelallahu mines semâi min mâin fe ahya bihil arda ba'de mevtiha ve besse fiha min kulli dabbetin ve tesrifir riyahi ve sahabil musakhkhari beynes semâi vel ardi lâyâtin liqavmin yâqilûn. İşte bu ayet Cenab-ı Hakk'ın kemal-i kudretini ve azamet-i rububiyetini gösteren ve vahdaniyetine şehadet eden semavat ve arzın hilkatindeki tecelli saltanat-ı uluhiyet ve gece gündüzün ihtilafındaki tecelli rububiyet ve hayat-ı içtimaiye insana en büyük bir vasıta olan gemiyi denizde teshir ile tecelli rahmet ve semadan ab hayatı ölmüş zemine gönderip zemini yüz bin tayfeleriyle ihya edip bir mahşeri acayip suretine getirmekteki tecelli azameti kudret ve zeminde hadsiz muhtelif hayvanatı basit bir topraktan halk etmekteki tecelli rahmet ve kudret ve rüzgarları nebatat ve hayvanatın teneffüs ve telkihlerine hizmet gibi vazaif-i azimeyle tavzif edip tedbir ve teneffüse salih vaziyete getirmek için tahrik ve idaresindeki tecelli rahmet ve hikmet ve zemin ve asuman ortasında vasıtayı rahmet olan bulutları bir mahşeri acayip gibi muallakta toplayıp dağıtmak, bir ordu gibi istirahat ettirip vazife başına davet etmek gibi tesirindeki tecelli rububiyet gibi mensucat-ı sanatı tadat ettikten sonra aklı onların hakaikına ve tafsiline sevk edip tefekkür ettirmek için la ayatin li kavmin yaqilun der. Onunla ukulü ikaz için akla havale eder. Üçüncü meziyeti cezalet. Bazen Kur'an Cenab-ı Hakk'ın fiillerini tafsil ediyor, sonra bir fezlekeyle icmal eder, tafsiliyle kanaat verir, icmal ile hıfz ettirir, bağlar. Mesela ve kezalike yeçtebike rabbuke ve yuallimuke min te'vilil ahadisi ve yutimmu ni'metehu aleyke ve ala ali Yakuba kema etemmeha ala ebeveyke min qablu İbrahim ve İshak'a inne rabbeke alimun hakim. İşte Hazreti Yusuf ve ecdadına edilen nimetleri şu ayette işaret eder. Der ki sizi bütün insanlar içinde makam-ı nübüvvetle serfiraz, bütün silsile-i enbiyayı silsilelerinize rapt edip, silsilenizi nevi beşer içinde bütün silsilelerin serdarı, hanedanınızı ulûm-u ilahiye ve hikmet-i Rabbaniye bir hücre-i talim ve hidayet suretinde getirip, o ilim ve hikmetle dünyanın saadetkârana saltanatını ahiretin saadet-i ebediyesiyle sizde birleştirmek, seni ilim ve hikmetle Mısır'a hem aziz bir reis, hem âli bir nebi, hem hakim bir mürşid etmek olan niyamat-ı ilahi zikir ve tadat edip, ilim ve hikmet ile onu aba ve ecdadını mümtaz ettiğini zikrediyor. Sonra senin Rabbin alim ve hakimdir der. Onun rububiyeti ve hikmeti iktiza der ki, seni ve aba ve ecdadını alim, hakim ismine mazhar etsin. İşte o mufassal nimetleri şu fezlekeyle icmal eder. Hem mesela قُلْ لِلَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ. İşte şu ayet Cenab-ı Hakk'ın nevi beşerin hayat-ı içtimaiyesindeki tasarrufatını şöyle gösteriyor ki izzet ve zillet, fakr ve servet doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın meşiyetine ve iradesine bağlıdır. Demek kesreti tabakatın en dağınık tasarrufatına kadar meşiyet ve takdir-i ilahiyeyledir. Tesadüf karışamaz. Şu hükmü verdikten sonra insaniyet hayatında en mühim iş onun rızkıdır. Şu ayet beşerin rızkını doğrudan doğruya Rezzak-ı Hakiki'nin hazine-i rahmetinden gönderdiğini bir iki mukaddime ile ispat eder. Şöyle ki, Der, rızkınız yerin hayatına bağlıdır. Yerin dirilmesi ise bahara bakar. Bahar ise şems ve kameri tesir eden, gece ve gündüzü çeviren zatın elindedir. Öyleyse bir elmayı bir adama hakiki rızık olarak vermek, bütün yeryüzünü bütün meyvelerle dolduran o zat verebilir. Ve o ona hakiki rezzak olur. Sonra da وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ hisab der. Bu cümlede o tafsilatlı fiilleri icmal ve ispat eder. Yani size hesapsız rızık veren odur ki bu fiilleri yapar. Dördüncü nükte-i belagat. Kur'an kah olur, mahlukatı ilahiyeyi bir tertiple zikreder. Sonra o mahlukat içinde bir nizam, bir mizan olduğunu ve onun semereleri olduğunu göstermekle güya bir şeffafiyet, bir parlaklık veriyor ki, sonra o ayna misal tertibinden cilvesi bulunan esma-i ilahiyeyi gösteriyor. Güya o mahlukat-ı mezkure elfazdır. Şu esma onun manaları yahut o meyvelerin çekirdekleri yahut hulasalarıdırlar. Mesela وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ تِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا عَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. İşte Kur'an hilkat insanın o acip, garip, bedi, muntazam, mevzun etvarını öyle ayna misal bir tarzda zikredip tertip ediyor ki فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ içinde kendi kendine görünüyor ve kendini dedirtiyor. Hatta vahyin bir katibi şu ayeti yazarken daha şu kelime gelmezden evvel şu kelimeyi söylemiştir. Acaba bana da mı vahiy gelmiş zannında bulunmuş. Halbuki evvelki kelamın kemal-i nizam ve şeffafiyetidir ve insicamıdır ki o kelam gelmeden kendini göstermiştir. Hem mesela İnne rabbukumullahu lezî halakas semâvâti vel arda fi sitteti eyyâmin sümme istevâ alel arşi yughşil leyle nehâre yatlubuhu hasîsen ve'ş-şemse vel kamere ve'n-nucûme musakhkharatin bi emrihi elâ lehul halku vel emru tebârekallahu rabbul âlemin. İşte Kur'an şu ayette azameti, kudreti ilahiye ve saltanat-ı rububiyeti öyle bir tarzda gösteriyor ki güneş, ay, yıldızlar emirber neferleri gibi emrine müheyya, gece ve gündüzü beyaz ve siyah iki hat gibi veya iki şerit gibi birbiri arkasında döndürüp ayat-ı rububiyetini kainat sayfelerinde yazan ve arş-ı rububiyetinde duran bir Kadir-i Zülcelal'i gösterdiğinden her ruh işitse Barekallah, maşallah, fetebârekallahu Rabbul alemin demeye hahişker olur. Demek Tebârekallahu Rabbul alemin sabıkın hulasası, çekirdeği, meyvesi ve ab-ı hayatı hükmüne geçer.
Beşinci meziyet-i cezalet. Kur'an bazen tagayyüre maruz ve muhtelif keyfiyata medar maddi cüz'iyatı zikreder. Onları hakaik sabite suretine çevirmek için sabit nurani külli esma ile icmal eder, bağlar veyahut tefekküre ve ibrete teşvik eder, bir fezleke ile hatime verir. Birinci mananın misallerinden mesela وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَدَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا اِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. İşte şu ayet evvela Hazreti Adem'in hilafet meselesinde melaikelere rüşhaniyetine medar ilmi olduğu olan bir hadise-i cüziyeyi zikreder. Sonra o hadiseden melaikelerin Hazreti Adem'e karşı ilim noktasında hadise-i mağlubiyetlerini zikreder. Sonra bu iki hadiseyi iki ismi külli ile icmal ediyor. Yani entel alimül hakim, yani alim ve hakim sen olduğun için Adem'i talim ettin, bize galip oldu. Hakim olduğun için bize istidadımıza göre veriyorsun. Onun istidadına göre rüşhaniyet veriyorsun. İkinci mananın misallerinden mesela ve inne lekum fil en'ami la'ibreten nusqikum mimma fi butunihi min beyni farşin ve damin lebenen halisen sa'ian lişaribin ila ahir. Fi şifa'u linnâsi inne fi zâlike lâyâtin li kavmin yetefekkerûn. İşte şu ayetler Cenab-ı Hakk'ın koyu, keçin, inek, manda, deve gibi mahluklarını insanlara halis, safi, leziz bir süt çeşmesi, üzüm ve hurma gibi masumları da insanlara latif, leziz, tatlı birer nimet tablaları ve kazanları ve arı gibi küçük mucizat kudretini şifalı ve tatlı güzel bir şerbetçi yaptığını ayet şöylece gösterdikten sonra tefekküre, ibrete, başka şeyleri de kıyas etmeye teşvik için inne fî zâlike lâyâtin li kavmin yetefekkerûn der, hatime verir. Altıncı nükte-i belagat kah oluyor ki ayet geniş bir kesrete ahkam-ı rububiyeti serer, sonra birlik ciheti hükmünde bir rabıta-i vahdet ile birleştirir veyahut bir kaide-i külliye içinde yerleştirir. Mesela وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَؤُدُّهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. İşte Ayet-ül Kürsi'de 10 cümle ile 10 tabakayı tevhidi ayrı ayrı renklerde ispat etmekle beraber men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi cümlesiyle gayet keskin bir şiddetle şirki ve gayrı müdahalesini keser atar. Hem şu ayet ismi azamın mazharı olduğundan hakaik-i ilahiyeye ait manaları azami derecededir ki azamiyet derecesinde bir tasarruf-u rububiyeti gösteriyor. Hem umum semavat ve arza birden müteveccih tedbir-i uluhiyeti en azami bir derecede umuma şamil bir hafiziyeti zikrettikten sonra bir rabıtayı vahdet ve birlik ciheti o azamet tecelliyatlarının menbalarını ve huvel aliyyül azim ile hulasa eder. Hem mesela Allahüllezî halakas semâvâti vel arda ve enzele mines semâi mâen fe ahrace bihi mines semerâti rizqan lekum ve sahhara lekumul fulke litecri fil bahri bi emrihi ve sahhara lekumul enhâr ve sahhara lekumuş şemse vel kamera daibeyni ve sahhara lekumul leyle ven nehâr ve atâkum min kulli mâ se'eltumuhu ve inne teuddu Ve ni'metallahi la tuhsuha. İşte şu ayetler evvela Cenab-ı Hakk'ın insana karşı şu koca kainatı nasıl bir saray hükmünde halk edip, insanı halk edip semadan zemine ab hayatı gönderip insanlara rızkı yetiştirmek için zemini ve semayı iki hizmetkar ettiği gibi zeminin sair aktarında bulunan her bir nevi meyvelerinden her bir adama istifade imkanı vermek, hem insanlara semere-i sayelerini mübadele edip her nevi medar maişetini temin etmek için gemiyi insana musahhar etmiştir. Yani denize, rüzgara, ağaca öyle bir vaziyet vermiş ki rüzgar bir kamçı, gemi bir at, deniz onun ayağı altında bir çöl gibi durur. İnsanları gemi vasıtasıyla bütün zemine münasebettar etmekle beraber ırmakları, büyük nehirleri insanın fıtri birer vesait-i nakliyesi hükmünde teshir, hem güneş ile ayı seyrettirip mevsimleri ve mevsimlerde değişen mün'im-i hakikinin renk renk nimetlerini insanlara takdim etmek için iki musahhar hizmetkar ve o büyük dolabı çevirmek için iki dümenci hükmünde halk etmiş. Hem gece ve gündüzü insana musahhar, yani hab rahatına geceyi örtü, gündüzü maişetlerine ticaretgah hükmünde teshir etmiştir. İşte bu ni'am-ı ilahiyeyi tadat ettikten sonra insana verilen nimetlerin ne kadar geniş bir dairesi olduğunu gösterip, o dairede ne derece hadsiz nimetler olduğunu, ne derece hadsiz nimetler dolu olduğunu şu ve atakum min kulli ma sa'altumuhu ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha fezlekeyle gösterir. Yani istidat ve ihtiyacı fıtri lisanıyla insan ne istemişse bütün verilmiş. İnsana olan nimeti ilahiye tadat ile bitmez, tükenmez. Evet, insanın madem bir sofrayı nimeti semavat ve arz ise ve o sofradaki nimetlerden bir kısmı şems, kamer, gece, gündüz gibi şeyler ise elbette insana müteveccih olan nimetler had ve hesaba gelmez. Yedinci sırrı belagat, kah oluyor ki ayet zahiri sebebi icadın kabiliyetinden azletmek ve uzak göstermek için müsebbebin gayelerini, semerelerini gösteriyor. Ta anlaşılsın ki sebep yalnız zahiri bir perdedir. Çünkü gayet hakimane gayeleri ve mühim semereleri irade etmek, gayet alim hakim birinin işi olmak lazımdır. Sebebi ise şuursuz camittir. Hem semere ve gayetini zikretmekle ayet gösteriyor ki sebepler çendan nazar zahiride ve vücutta müsebbebat ile muttasıl ve bitişik görünür. Fakat hakikatta mabeynlerinde uzak bir mesafe var. Sebepten müsebbebin icadına kadar o derece uzaklık var ki en büyük bir sebebin eli en edna bir müsebbebin icadına yetişemez. İşte sebep ve müsebbep ortasındaki uzun mesafede Esma-i İlahiye birer yıldız gibi tulu eder. Matlaları o mesafe-i maneviyedir. Nasıl ki zahir nazarda dağların daire-i ufkunda semanın etekleri muttasıl ve mukarin görünür. Halbuki daire-i ufku cibaliden semanın eteğine kadar umum yıldızların matlaları ve başka şeylerin meskenleri olan bir mesafe-i azime bulunduğu gibi, esbab ile müsebbebat mabeyninde öyle bir mesafe-i maneviye var ki, imanın dürbünüyle, Kur'an'ın nuruyla görünür. Mesela, فَلْيَنْظُرُ الْاِنْسَانُ اِلَّا تَعَامِهِ اَنَّ سَبَبْنَا الْمَاءَ سَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا ve ineben ve kadba ve zeytunen ve nahla ve hadâika gulba ve fâkiheten ve ebba meta'an lekum ve li en'amikum. İşte şu ayet-i kerime mucizat-ı kudret-i ilahiyeyi bir tertibi hikmetle zikrederek esbabı müsebbebata rapt edip en ahirde meta'an lekum lafzıyla bir gayeyi gösterir ki o gaye bütün o müteselsil esbab ve müsebbebat içinde o gayeyi gören ve takip eden gizli bir mutasarrıf bulunduğunu ve o esbab onun perdesi olduğunu ispat eder. Evet, meta'an lekum ve li en'amikum tabiriyle bütün esbabı icat kabiliyetinden azleder. Manen der, size ve hayvanatınıza rızkı yetiştirmek için su semadan geliyor. O suda size ve hayvanatınıza acayip şefkat edip rızık yetiştirmek kabiliyeti olmadığından su gelmiyor, gönderiliyor demektir. Hem toprak nebatatıyla açılıp rızkınız oradan geliyor. Hissiz, şuursuz toprak sizin rızkınızı düşünüp şefkat etmek kabiliyetinden pek uzak olduğundan toprak kendi kendine açılmıyor. Birisi o kapıyı açıyor. Nimetleri ellerinize veriyor. Hem otlar, ağaçlar sizin rızkınızı düşünüp merhameten size meyveleri, hububatı yetiştirmekten pek çok, pek çok uzak olduğundan ayet gösteriyor ki onlar bir hakim-i rahimin perde arkasında uzattığı ipler ve şeritlerdir ki nimetlerini onlara takmış zihayatlara uzatıyor. İşte şu beyanattan Rahim, Razak, Mün'im, Kerim gibi çok esmanın matlaları görünüyor. Hem mesela Elem tere ennallâhe yüzci sahaben sümme yuellifu beynehu sümme yec'aluhu rukamen feterel vedka yahrucu min hilalihi ve yunezzilu mines semai min cibalin fiha min beredin feyusibu bihi men yeşâ'u ve yasrifuhu an men yeşâ'u yekâdu senâ berkihi yezhebu bil ebsar yuqallibullahu al-leyle ve'n-nehâr inne fî zâlike le'ibreten liulil ebsar vallahu halaka kulle dâbbetin min mâ'in feminhum min yemşi alâ batnihi ve minhum men yemşi alâ ricleyni ve minhum men yemşi alâ erba'in yahlukullahu mâ yeşâ'u innallâhe alâ kulli şeyin kadir. İşte şu ayet mucizat-ı rububiyetin en mühimlerinden ve hazine-i rahmetin en acip perdesi olan bulutların teşkilatında yağmur yağdırmaktaki tasarrufat-ı acibeyi beyan ederken güya bulutun eczaları cevi havada dağılıp saklandığı vakit istirahate giden neferat misülü bir boru sesiyle toplandığı gibi emri ilahiyle toplanır, bulut teşkil eder. Sonra küçük küçük taifeler bir ordu teşkil eder gibi o parça parça bulutları telif edip kıyamette seyyar dağlar cesamet ve şeklinde Ve rutubet ve beyazlık cihetinde kar ve dolu keyfiyetinde olan o sehap parçalarından ab hayatı bütün zihayata gönderiyor. Fakat o göndermekte bir irade, bir kast görünüyor. Hacata göre geliyor. Demek gönderiliyor. Cev, berrak, safi, hiçbir şey yokken bir mahşer-i acayip gibi dağvari parçaları kendi kendine toplanmıyor. Belki zihayatı tanıyan birisidir ki gönderiyor. İşte şu mesafe-i maneviyede Kadir, Alim, Mutasarrıf, Müdebbir, Mürebbi, Muğis, Muhyi gibi esmaların matlaları görünüyor.